Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz 8.30. Ben gördünüz zaten sabah erken kalktım biraz bugün. Bayağı bir öksürüyordum, o yüzden uyku tutmadı. Kalktım, şöyle hamur mayaladım. Bunda mayası bayağı bir geldi. Şimdi güzelce bunu kızartacağım. Kahvaltıya dedim şöyle güzel pazar kahvaltısı hazırlayayım. Çay suyumu koydum, o da kaynamak üzere, demleyeceğim şimdi.
Mayası baya baya güzel gelmiş maşallah. Şimdi hemen tezgahıma un serpeceğim. Tezgahı silmiştim zaten. Tek beze yapacağım ama büyük beze yapacağım. Şöyle şunu da kenara çekelim.
Küçük bir deneme hamuru attıktan sonra başlayabilirim kızartmaya. Evet, şöyle alalım. Getir telefonu bana. Evet, hamurlarımız da kızardı. Sofrayı da kurdum. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Dükkana geldik biz arkadaşlar. Şöyle şunlar kalsın şurada. Çayı demledim. Etrafın ufak tefek tozlarını da aldım. Birazdan müşterim gelecek. O yüzden tezgahlara falan bakınıyorum. Pis bir yer var mı diye. <clears throat> Ufak tefek toz alma işlemleri yapıyorum yani.
Fırçaları bir temizleyeyim. Şöyle bir kovada su hazırladım. Yüzey temizleyici koydum içerisine de. Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz 8'e çeyrek var. Tabii geleli yarım saatten fazla oldu. 7'ye gelmemişti daha neredeyse geldiğimizde. Yarım saatten fazla oldu aynen. Gene hamur demeyin burada. Hak'tan pizza istedi. Dedim ki ben sana evde yaparım. Hiç şey yapma. Şöyle pizza hamuru mayaladım. Sabah hamur mayalamıştım ya, o yüzden diyorum yine hamur demeyin diye. Tepsi pizza yapacağım. Yarın evde kalacakmış. Yarın yemesi için böyle bir şey yapacağım. Bir tane ekmek aldık bakkaldan. Ben de bir tane şöyle tam buğday ekmeği aldım. Bunu dolaba koyacağım. İyi oluyor. Bu hem doyumlu oluyor hem de daha az yemiş oluyorum. Böyle yarım dilimli yiyorum mesela. Bir tane şöyle pizza için sucuk aldım şu dilimlilerden. Burada da ne var biliyor musunuz? Dün getirmediğim dolma için dereotu var. Bir de 3 tane daha kabak aldım. Hiç çıkarmayayım onları. Şöyle kabak aldım. 3 tane daha. İç artmıştı ya. Yarın doldururum. Hiç şey yapmayacağım şimdi. Güzel bir de çay demledim. Demini almak üzere bile altını iyice kıstım. Çünkü daha yemek yemedik. Yemek yiyeceğiz. Bunu da zaten yarın için yapacağım için çok acele etmiyorum. Şöyle bir tane de Ebru'nun Şok'un yani şeyini aldım. Sıvı sabununu aldım. Zeytinyağlı. Bu da indirimdeydi. 23 lira mıydı neydi? Hak'tan sıvı sabun seviyor ya. Böyle banyoya koymak için aldım. Öyle aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bu güzelce şu dereotundan az bir şey doğrayayım. Ki dolmayı ısınmaya koyacağım. Biliyorsunuz dün kabak dolması yaptım ama dereotsuz oldu. Üzerine doğrayıp ısıtırsam dedim şiştiyse şey olur. Tadı lezzeti geçer. Öyle bakalım canlarım. Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Şurada çöpümü de ayarladım. Çöp kovamı falan yıkadım. Şunu da koyayım da banyoya götürürüm. Yemekler ısındı. Salatayı da yaptım. Yağını tuzunu da döktüm. Şimdi sofraya kuracağım. Bayağı bir acıktık.
Böyle dereotu doğradım üzerine. Burada da makarnamız ısındı. Evet, pizza fırına girmeye hazır. Biz yemeklerimizi falan yedik. Daha böyle bulaşıkları daha yeni akıttım. Burada yine bulaşıklar oluştu. Mutfakta aldı ama olsun. Yarın için oğluma şöyle güzelce pizza. Hamurunu soranlar olursa arkadaşlar, pişi hamurunu nasıl yapıyorsam bunu da öyle mayaladım. Uzun zamandır yapmıyorum. Hamuru çok ince sevmiyorum ben. Böyle birazcık hani kabarık oluyor. Şöyle şu vaziyette. Güzel oluyor. Salçalı kekikli böyle sos hazırladım. Güzelce sürdüm. Birkaç damla da ketçap damlattım. Daha sonrasında tuz falan atmadım zaten. Malzemelerini döşedim. <clears throat> En son üzerine için yine şöyle kaşar rendeledim. Şimdi ben bunu fırına vereyim. Güzelce 180 derecede pişsinler bakalım. Pizzayı fırından çıkarttım. Çıkartmadan 5 dakika önce de üzerine kaşar, rendelenmiş kaşar serptim yine. Gayet güzel pişti. Kabarıklığı da gayet iyi oldu. Ne çok ince ne de çok kabarık ve yumuşacık oldu. Şimdi ben bunu keseceğim. Bizimkilere birer dilim vereceğim. Ondan sonra yarın için de artık kesip saklama kabına koyarım. Haktan evdeyken atıştırır. Çayımı aldım. Televizyonun karşısına geçtim arkadaşlar. Bizimkiler pizzayı çok beğendi. Ben yemedim de yarın sabah bakarım ben tadına.
Çok güzel.
Aynen, çok güzel olmuş. Zaten yumuşacık da olmuştu. Artık burada da videomu kapatayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.